Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle bol soğanlı, sarımsaklı, domatesli, biberli bir mantar sote yapacağız hep birlikte inşallah. Pilavınızla yanına pirinç pilav yaparak arkadaşlar her şeyle sade kahvaltıda acıktığınızda ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Şöyle birazcık zeytinyağımı ilave edeceğim. Birazcık da tereyağı ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle çok az, yarım kaşık kadar da tereyağı ilave edeceğim. 2 tane de normal boy soğanımı doğradım, hazırladım. Fazla zamanınızı almamak, videolarımı uzatmamak için malzemelerimin hepsini önceden hazırladım sevgili kardeşlerim. Şöyle 4-5 diş de sarımsak. Arkadaşlar sarımsaklarımı soyuyorum şöyle. Hazır ağzını kapatıyorum böyle bir küçük kutuyla. Sizlere de göstereyim. Buzdolabına koyuyorum ve hiçbir şey olmuyor. Bakın bu şekilde gerektiği zaman yemeklerime kullanıyorum. 3 gün, 5 gün, bir hafta artık. Ondan sonra bir daha hazırlıyorum. Çok rahat oluyor. Sizlere de tavsiye ederim eğer yapmıyorsanız. Şöyle güzelce bir önce bir soğanlarımı hafif bir soteleyeceğim ki mantarlarımı ben sonra ilave edeceğim. Soğanların o lezzetinin çıkması için. Şöyle arkadaşlar tuzumu biraz ilave edeceğim. Kaya tuzu kullanıyorum. Şu şekilde. Oh, şimdiden soğanın mis gibi kokusu çıktı tereyağıyla arkadaşlar. Şöyle bunları güzelce hafif bir, çok değil, çok hafif bir soteleyeceğim. Şimdi şöyle dondurucuya koymuş oldum. Yazın koyduklarımızı şimdi artık yavaş yavaş başlıyoruz arkadaşlar. Çıkartıp yemeye. Kapya biberlerimi hem renkli görünüyor hem de lezzet veriyor sevgili izleyicilerim. Dondurucudan kapya biberimi de çıkarttım. Bunu da ilave ediyorum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şöyle yeşil biberlerimi de ilave ediyorum ve oh, Mis gibi kokular yayılmaya başladı. Şu şekilde. Şimdi birazcık da bunları böyle bekleteceğim, sotelensin. Ondan sonra da mantarımı ilave edeceğim sevgili kardeşlerim. Çok lezzetli, çok güzel bir yemeğimiz olacak inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi sıra mantarımızla domatesimizde. Şöyle yarım kilo kadar mantarım var arkadaşlar. Güzelce yıkadım, kuruladım. Yıkıyorum ben her zaman, bilmiyorum sizi. Ondan sonra da güzelce bir kuruladım. Havlu kağıt peçeteyle suyunu aldım. Ve şimdi görmüş olduğunuz gibi hepsi birbirine karışmaya başladı. Şimdi piştiği zaman bu azalır arkadaşlar. Böyle fazla göründüğüne tavaya sanki biraz küçük gibi gözüme geldi de ama piştiği zaman azalır bu şimdi. Şöyle bakın. Öyle bir güzel koktu ki de. Şimdi arkadaşlar yine dondurucuya koymuş olduğum domateslerimi kabuklarını soymuş koymuştum arkadaşlar. Şöyle doğramıştım. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Gerçekten her şey zamanında diye boşa demiyorlar. Yani yazdan hazırlayıp koyduğumuzun daha bir ayrı lezzeti oluyor. Yavaş yavaş domateslerin lezzeti azalmaya başladı yani. O yaz domateslerini bulamıyoruz artık. Ağzını kapatıyoruz. Sevgili izleyicilerim, tuzunu da atmıştım. Bir güzelce böyle sotelenecek, kavrulacak. Baharat olarak da acısına isteğe bağlı karabiberle pul biber kullanacağız. Kendi damak zevkinize göre acısını, tadını, tuzunu ayarlayabilirsiniz. Ara ara da piştikçe, kaynadıkça sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, mantarımız görmüş olduğunuz gibi kendi suyuyla çok güzel bir şekilde pişmeye devam ediyor. Bol soğanlı, biberli, malzemeli, yani muhteşem lezzetli oldu arkadaşlar. Ekmeğinizin arasına koyun.
Oh, yanına da bir çay demleyin. Başka yemeğe bile gerek yok. İsterseniz yanına biraz, ben bazen bulgur pilavı da yapıyorum. İkisi birlikte de çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Muhteşem yani. Şöyle 2-3 dakika daha dursun, altını kapatacağım. Ondan sonra da tabii ki sunum tabağımıza alacağız inşallah. Birazdan görüşürüz. Evet sevgili izleyicilerim, mantarımızın renginin, kendinin güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Acısı falan da o kadar güzel olmuş ki yani mükemmel olmuş. Kokusunu zaten anlatamam size. Nefis yani. Şöyle bir de tabağıma alacağım. Ondan sonra da arkadaşlar, eğer sulu sevmiyorsanız suyunu biraz daha kaynayarak çekmesini sağlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi biz sulu seviyoruz arkadaşlar. Böyle ekmeğimizi banıp yemek için. Gördüğünüz gibi olay yani olay. Hem sağlıklı hem lezzet garantili. Daha ne olsun, Rabbimin verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun. Evet sevgili izleyicilerim. Bugün de böyle bir güzel videomuzun, güzel yemeğimizin sonuna geldik. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifa, ilaç olsun inşallah. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu, hayırlı, uzun ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Rabbim hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.